Tutkusu seyahat olanların adresi Hopdigo'nun sunduğu Kemah Dostluk Turnuvası müsabaka özetleri başlıyor.
Bu yüzden bu arada orta geldi içeriye. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Sercan. Orada tekrar Numan. Numan çalımlarını attı, önünü boşalttı. Şut şansı aradı. Sercan aradan gönderdi. Sercan yanağlar. Bu İlyas ikinci rakibinden de kurtardı. Kaleye baktı. Şut şansı. İlyas vurdu kaleci. Fatih ve korner. Top Ahmet. Ahmet şut şansı aradı. Ahmet vurdu. Gol! Fatih'in müdahalesi var ama. Uzun yükseltti. Top sekti. Ali gol pozisyonu. Kale boş. Çizgi üzeri savunma. Yusuf. Korner. Orta geldi Ahmet'ten. Ceza sahası içerisinde. Top dışarı gitti. Yanlış görme. Ekip yarı sahaya geçmiyor Kemeryaka'da. Tabi rüzgarın da bunda etkisi var. Ahmet Mutlu Türk içeride. Ahmet Fatih. Ayaklarıyla. Bir korner daha yine Sercan. Yine Yusuf. Bu sefer arkaya sekti İlyas. Tamamlıyor 3-0. Ahmet. Ahmet top çıkmadı. Ahmet süratle gidiyor. Savunmayı 1-1 geçti. Ahmet şut ve gol! Ahmet Mutlu Türk. Okan ve Ahmet ikilisi ileride. Bahadır. Bahadır kaptırdı. Okan kaleyi düşündü, dışarı gitti. Yapamadı. Bu arada Ahmet topu aldı, gidiyor gole. Ahmet ceza sahası içerisinde girer girmez topu ağlara gönderiyor. Ali'nin koşu yoluna. İlyas'a pas oldu bu top. İlyas çevirdi. Ali kafayı vurdu. Köşe vuruşu kullanacak. Geri çevirdi yine. Ali. Ali gelişine top ağlara gidiyor. Zafer durumu 6'ya getiriyor. Ahmet Mutlu Türk. Ahmet yaptı ortayı. Arka direk top ağlarda mı? Bir gol daha geldi. Faruk. Ahmet. Ahmet kaleye gönderdi, yanağlar. Faruk yerden gönderdi. Ahmet süratle girdi içeriye. Ahmet. Ahmet. Top ağlarda 8 oluyor. Ercan pası sol tarafa. Faruk'tan önce yatarak müdahale var ama Faruk'ta kaldı top. Faruk vurdu. 9 oluyor.